Motorcu Murat. Bizim gençler geldiler bana. Bu balici tinerci gençler vardı. Tövbe ettiler bizim sohbetlerle. Dediler ki hocam bir Murat var dediler, Murat. Bu dediler içki içiyor. Her yol var. Bir gidin de bir ona nasihat edin dediler. O da telefon tamircisi. Bizim Niğde'deki merkez caminin karşısında telefon dükkanı var. Ben de gittim onun dükkanına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedim Murat, şu telefon kaç lira, bu telefon kaç lira soruyorum şimdi. Dedim senin çayın yok mu dedim ya. Dedi, var dedi hocam dedi. Bir çay söyle lan. Derdimiz başka ya. Söyledi çayı. Konuşurken konuşurken motordan soruyorum. Bu motor markası ne Murat? Nasıl gidiyor? Kaçta gidiyor? En son sürat ne yaptın falan? Yarışlarda ne yapıyorsun falan. Derken dedim ki Murat, şu camiyi görüyor musun? Evet görüyorum dedi. Cenazeler buradan kalkıyor değil mi? Tam karşından. Evet hocam. Peki dedim Murat, bu camiye gelenlerin cenazesi hep ihtiyar mı? Yok dedi. Senin yaşında var mı dedim. Hocam benden küçükler de gelip konuyor. Çok dedi genç de ölen var, ihtiyar da ölen var. Hep görüyoruz dedi. Peki Murat, senin dedim 2 gün sonra, 3 gün sonra bu camiye, bu musallaya konmayacağına garantin var mı dedim. Dedi yok hocam dedi. O zaman Murat dedim şimdi tövbe etsen, şimdi namaza başlasan, şimdi Allah yoluna dönsen, bütün günahları bıraksan, içkiyi, kumarı falan. Murat, vallahi dedim bütün günahların affolunuyor. Günahları, işlediğin günahlara kadar sevap yazılıyor. 0 kilometre oluyorsun. Gel dedim tövbe et dedim be, bırak şu içkiyi falan. Dedi hocam yaşım genç dedi, 35 yaşındayız dedi sultanım. Lan işte oraya 35'likte de konuyor dedim Murat ya. Etme dedim be falan. Neyse böyle muhabbet falan filan. Dedi hocam dedi sizi çok sevdim, her zaman beklerim dedi. Tamam Murat ben çayını içmeye gelirim falan derken ayrıldık. Daha yaşımız genç, daha yaş kılarız hocam falan. Aradan 5 gün geçti, bir telefon geldi. Hocam dediler Murat öldü dediler. Nasıl lan? Vallahi Konya'dan motor yarışından gelmiş, çıkmışlar, içki içmişler. Yolda gelirken tırın altına girmiş. Orada ölmüş dediler. Gittim camiye. Baktım Murat'ı uzatmışlar böyle musallaya. Camisi, dükkanda cenaze dolayısıyla kapalıyız diyor. Murat'ın yanına vardım. Selamünaleyküm Murat dedim. Görüntü var, ses yok. Dedim ki Murat, Allah bir kulunun canını almadan önce mutlaka onu uyarıcı gönderir. Ona bir fırsat verir Allah. Tövbe fırsatı. 5 gün önce dedim buraya geldim. Sana dedim ki Murat gel tövbe et be. Sen dedin daha genciz hocam. Dedim ki bak 5 günüm varmış Murat. Değdi mi dedim be. Seninle içki içenlerin hiçbirisi gelmedi dedim ha. Yine ben geldim buraya. Bir çay söyledin diye bana. Dedim Murat şimdi içkiyle gidiyorsun. Değdi mi be?